Merhabalar, bugün sizlere bebek ve çocuk sağlığında ağız ve diş bakımı eğitimi vereceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldin, nasılsın?
Merhaba. Hoş buldum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sana dişlerini nasıl fırçalayacağını öğreteceğim ama ondan önce birkaç soru sormak istiyorum. Günde dişlerini kaç kere fırçalıyorsun?
Akşamları yatmadan önce.
Sabahları fırçalamıyor musun?
Hayır.
Ama senin günde en az 2 kere dişlerini fırçalaman gerekiyor. Şimdi sana dişlerini nasıl fırçalayacağını göstereceğim. Dişlerini fırçalarken muhakkak florürlü diş macunu kullanman gerekiyor. Ve yumuşak bir fırça kullanman gerekiyor. Dişlerini fırçalarken macunundan sadece bir bezelye kadar alacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı? Bir bezelye tanesi kadar macunundan alacaksın ve dişlerini fırçalamadan önce ağzını kapatıp yukarı aşağı hareketlerle dişlerini bu şekilde süpürerek temizleyeceksin. Sonra ağzını açarak arka dişlerimizi oval hareketlerle süpürerek temizliyoruz. Bu şekilde. Üst dişlerimiz için de aynı şeyi yapıyoruz. Oval hareketlerle temizliyoruz. Son aşamada dişlerimizin iç yüzeylerini aşağıdan yukarı hareketlerle süpürerek temizliyoruz. Bu şekilde. Dişlerini temizledikten sonra diline bastırmadan süpürme hareketiyle temizleyebilirsin. Şimdi beraber dişlerimizin nasıl temizlendiğini izleyelim, olur mu? Dişlerimizi temizlerken ağzımızı kapalı bir şekilde fırçalamaya başlıyoruz. Fırçalarken dişlerini bir kum saatiyle 2 dakika tutabilirsin ya da en sevdiğin şarkıyı 2 kez söyleyebilirsin. Ağzımızı kapatarak yukarı aşağı hareketlerle bu şekilde dişlerimizi süpürme hareketleriyle temizliyoruz. Sonra ağzımızı açarak, bak içeride yemek artıkları varmış, değil mi? Yemek artıklarını oval hareketlerle bu şekilde temizliyoruz. Bu şekilde dişlerimizi temizliyoruz. Üst dişlerimiz için de aynı şeyi yapıyoruz. Sonra dişlerimizin iç yüzeyini aşağıdan yukarıya şekilde fırçalıyoruz. Bu şekilde. Üst dişlerimiz için de aynı şeyi yapıyoruz. Dişlerimiz temizlendikten sonra dilimize bastırmadan hafifçe süpürme hareketiyle dilimizi de temizleyebiliriz. Anladın mı?
Evet.
Şimdi benim sana bir hediyem var.
Ne?
Bak. Bu senin diş fırçalama tablon. Senden bir ricam var. Dişlerini her fırçaladığında burada görmüş olduğum dişlerden birini boyamanı istiyorum. Bunları yapabilir misin?
Yaparım.
O zaman hediyeni takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Merhaba hemşire hanım.
Merhabalar.
Benim size bir sorum olacaktı. Bebeğim bu aralar çok ağlıyor, çok huzursuz. Galiba diş çıkarma döneminde. Bunun için ne yapabilirim?
Bebekler 6 aydan sonra diş çıkarmaya başlarlar. Bu dönemde kaşıntı görülebilir. Kaşıntıdan dolayı bebeklerde huzursuzluk ve ağlamaya rastlayabiliriz. Kaşıntılarını azaltmak için bebeklerimizi jülyen şeklinde doğradığımız meyvelerimizi soğutup daha sonrasında bebeğimize verebiliriz. Soğuk uygulamalar bebeğimizin daha rahatlamasını sağlayacak ve sakinleşmesini sağlayacaktır. İsterseniz bu uygulamayı soğuk meyve emziğiyle de yapabilirsiniz. Bunları eczanelerde ve zincir marketlerde bulabilirsiniz. Soğuk meyve emziğimizin iç haznesine meyvemizi koyup daha sonrasında kapağını kapatıyoruz. İsterseniz parmak kaşıyıcıdan da yardım alabilirsiniz veya halka kaşıyıcıyı bebeğimize verebiliriz. Bu dönemde bebeklerin günde en az 2 defa ağız bakımı yapılması önemlidir. İsterseniz gelin beraber yapalım.
Evet, çok iyi olur.
Bu dönemdeki bebekleri enfeksiyonlardan korumak için günde en az 2 defa ağız bakımı yapmak önemlidir. Diş çıkarma dönemindeki bebeklerimizin ağız bakımını temiz bir tülbent veya spançtan yararlanarak yapabiliriz. Tülbentimizi parmağımıza bu şekilde dolayıp sonrasında ıslatıyoruz. Daha sonra dil yüzeyini, diş etlerini ve damağını temizliyoruz. Sonrasında bunu atıp tekrar yenisiyle yapıyoruz. Bu sefer de dudak çevremizi silip bunu atıyoruz. Bu işlemi bebeklerimizi enfeksiyonlardan korumak için günde en az 2 defa yapmamız önemlidir. Daha sağlıklı diş çıkarma dönemleri yaşamak için ağız bakımına ve ağız hijyenine önem veriyoruz. Sağlıklı dişler!